Bilim Sanat Merkezi TÜBİTAK 4006 Bilim Fuarı'nın açılışı yapıldı. Açılışa Elazığ Vali Yardımcısı Üzeyir Yılmaz, Belediye Başkan Yardımcısı Mazhar Ayaz, Eğitim Birsen Şube Başkanı İbrahim Başçı ve davetliler katıldı. Fuarda açılışta Elazığ Belediyesi Mehteran ekibi konser verdi. Bilim Sanat Merkezi'nde eğitim alan öğrenciler müzik dinletisi sundu.
Dağları dağlasınlar, dağları dağlasınlar, koy beni ağlasınlar, koy beni ağlasınlar.
Açılışta Elazığ Vali Yardımcısı Üzeyir Yılmaz desteklerinden dolayı Hikmet Metin'e minyatür sanat eseri hediye etti. Açılışta açıklamalarda bulunan Bilim Sanat Merkezi Müdürü Zafer Şaştım, Bilim Merkezi'nde 16 branşta 22 öğretmen, 2 idareci ile 240 öğrenciye eğitim verdiklerini ifade ederek çocukların kendi yaptıkları çalışmaların yanında robot eğitimi konusunda çalışmalarının olduğunu söyledi.
Burada çocuklarımızın kendi yapmış olduğu çalışmaların yanında özellikle robot eğitimi konusunda çocuklarımızın sergileyeceği eserleri var. Onlarla ilgili çalışmalar devam ediyor. Biliyorsunuz artık çağımızda mekanikten ziyade yazılım üzerine tüm gelişmiş ülkeler faaliyetlerini kaydırdılar. Ülkemiz adına da bu küçük yaşta ortaokul seviyesinde özellikle bu çocukların robot yazılımları üzerine çalışmaları, bunlar üzerine bilgi edinmeleri, bu çocuklar geleceğin her biri birer bilim adamı adayı. Bu çocuklar bence ileriki safhalarda ülkemizin geleceği olacaklar. Bu yönüyle bakıldığı zaman ne kadar büyük bir yerde olduğumuz da görülecektir.
Fuarda öğrenciler geliştirdikleri projeler hakkında katılımcılara bilgiler verdi.
Kilim, her türlü arkeolojik buluntu katılabilir. Eser inceleme ve sürekli algılama becerisiyle incelemek ve tarihin sessiz dili tamgalarının olup olmadığını araştırmaktı bizim projemizin amacı.